Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Emre Sarı, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekipmanlarım arasında dahil olan yeni üyemizi tanıştıracağım. Elgato Facecam. Elgato Facecam'i uzun süredir almak istiyordum. Fırsat bugüneymiş. Daha doğrusu bir hafta önce geldi ama ben bu videoyu biraz geç çektim size. Almanya'dan bir <laughs> akrabam getirdi. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Şimdi Elgato Facecam'i birazcık sizinle beraber inceleyelim istedim. Kutu açılışını yapacağız birazdan ve ondan sonra da Elgato'nun özellikleri nelermiş onlara bakacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden direkt kutu açılışına geçelim. Evet arkadaşlar, Elgato Facecam'in kutu açılışını sizlerle beraber yaptık. Umduğumdan daha büyükmüş. Yani şöyle göstereyim, avucumun içinde şu şekilde görünüyor. Özelliklerinden birazcık bahsedecek olursak kutunun içeriğinden kablo çıktı. Sanırım 1 metre veya 2 metre bir kablo. Gayet sağlam bir kablo. Bununla bağlantı yapıyorsunuz bilgisayara. Kutunun içinden bir de böyle kullanım kılavuzları gibi şeyler çıktı. Bu mavi olan da, yani lacivert olan da Facecam'in özellikleri falan yazıyor. Bunlara hep beraber bakacağız. Aynı zamanda Facecam 1080p 60 FPS'te yayın yaptırabilme özelliğine sahip. Zaten burada da Full HD bir şekilde yayın yapabildiğinizi söylüyor. Aynı zamanda Prime Lens var içinde ve kendi kendini soğutma özelliği var. Bu webcam ile, Elgato Facecam ile uzun süre, çok uzun bir süre canlı yayın yapabiliyorsunuz. Hatta beni izleyenler hatırlar. Bir gün canlı yayın yapmıştım. Tam 28 dakika, 29 dakika canlı yayın yapabilmiştim. Çünkü Fuji X-A7 kameram ısındığı için kapanmıştı. Ben de bu çözümü nasıl elde ederim diye düşündüm. Hani soğuk bir fan mı alayım, Dummy batarya mı kullanayım falan filan derken hiç dedim o işlere girmeyelim. Biz direkt böyle webcam alacağız ama webcam'in de en iyisini alacağız. Almam lazım diye. Böyle bir webcam aldım. USB tip C girişi var arka tarafında. Şimdi şuradan bir kapağını çıkaralım diyeceğim ama bu kapak nasıl çıkıyor? Çevirmemiz mi lazım acaba? Evet, hafif çevirip çekiyorsunuz arkadaşlar. Gayet de büyük bir bu şekilde bir lensi var. Şu an tam netlemesini bekledim sizin için. Çok büyük. Buradan da herhalde bilgisayara şöyle bağlayabiliyorsunuz istediğiniz yere. Facecam ile alakalı anlatacağım aslında çok şey var. Aynı zamanda videoları RAW olarak da çekebiliyormuş anladığım kadarıyla. Ben Elgato'yu çok istiyordum. Uzun süredir almak istediğim bir şeydi ama Türkiye'deki fiyatı gerçekten pahalı olduğu için ben bunu mesela yurt dışından akrabama aldırdım. Yani 100-145 euro gibi bir fiyata alındı. Bundan sonra YouTube üzerinden canlı yayınlarımı daha net bir şekilde ve daha akıcı bir şekilde yapmayı planladığım için böyle bir kamera aldım. Yine zaman zaman sizlerle Elgato'nun özelliklerinden bahsederim. Aynı zamanda bir uygulama yüklüyormuşuz Elgato'ya. Uygulama yükledikten sonra istediğimiz gibi içindeki renk ayarlarını, piksel ayarlarını falan yapabiliyormuşuz. Ben gayet memnun olacağımı düşünüyorum çünkü dünyanın en iyi web kamerası olarak geçiyor Elgato Facecam. Aynı zamanda Prime Lens'e sahip. Yan tarafında zaten yazıyor 1080p 60 FPS ile 24 mm lensiyle yayın yapabiliyorsunuz. Şu özellik çok hoşuma gitti. Böyle dönüyor ve altından çıkıyormuş. İstediğiniz tripodu da bağlayabilirsiniz. Bakın bir anda şey oldu. Burada kesmeden yayınlarım. Şu şekilde altına bunu geçirip sıkıştırıp bu şekilde sabit bir şekilde kalabiliyor. Benim Elgato ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Biraz inceleyeyim. Deneyeyim bir böyle bir iki hafta. Ondan sonra yeni bir videoyla yine karşınızda olurum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.